Karanlık, soğuk ve uçsuz bucaksız bir ormanın derinliklerinde sadece rüzgarın uğultusu duyulurken bir canlının feryadı göğe yükseliyordu. Bu feryat henüz birkaç günlük, savunmasız bir bebeğin ağlayışıydı. İnsanlık duygusunu yitirmiş eller tarafından bir ağaç kovuğuna terk edilen bu masum yavru aslında ölümün kucağına bırakılmıştı. Ancak unuttukları bir şey vardı. Göklerin ve yerin sahibi olan Allah, en sahipsiz görünenin en büyük koruyucusudur. Gece çöküp ay ışığı ağaçların arasından süzülürken, çalıların arasından iki parlak göz belirdi. Aç bir kurt kokuya doğru yaklaşıyordu. Normal şartlarda bir avcı ve av karşılaşması olması gereken bu an, kainatın yaratıcısının emriyle tarihin en büyük mucizelerinden birine dönüşmek üzereydi. O an orada sadece bir bebek ve bir vahşi hayvan yoktu. Orada Allah'ın Rahman sıfatının tecellisi vardı. Bebek ağlıyordu, kurtsa yaklaşıyordu. Öyle bir an ki nefesler tutulur, yürekler ağza gelirdi. Fakat o kurt, pençelerini çıkarmak yerine annelik içgüdüsüyle dolu bir şefkatle bebeğin yanına kıvrıldı. İşte bu hikaye, aklın bittiği, imanın başladığı yerin hikayesidir. Rabbimiz dilerse bir zalimin elinden masumu kurtarmak için en vahşi mahluku bir süt anneye dönüştürebilir. Şimdi kemerlerinizi bağlayın ve kalbinizi bu mucizeye açın. Çünkü bugün size anlatacaklarım sadece bir efsane değil, ilahi kudretin yeryüzündeki imzasıdır. Bu küçük yavrunun kaderi, insanoğlunun merhametinden çok daha büyük bir rahmete emanet edilmişti. O soğuk orman bir anda o bebek için dünyanın en güvenli beşiğine dönüşecekti. Çünkü Allah istemedikçe bir yaprak bile kıpırdamazdı. Ve o gece, o ormanda melekler bu mucizeye şahitlik ediyordu. Kurt bebeğin yanına ulaştığında etrafı derin bir sessizlik kapladı. Bebeğin tenine değen o sert tüyler aslında onu dondurucu soğuktan koruyacak bir battaniye gibiydi. Hayvan, içindeki o vahşi parçalama arzusunu tamamen unutmuş, sanki kendisine bir görev verilmişçesine hareket ediyordu. İslam alimlerinin bahsettiği o fıtrat gerçeği burada en saf haliyle tecelli ediyordu. Her canlı, yaratıcısının emrine boyun eğer. Kurt bebeği burnuyla hafifçe dürttü ve ardından yanına yatarak onu ısıtmaya başladı. Bebek bu sıcaklığı hissettiğinde ağlamayı kesti. O küçük parmaklar kurdun sert tüylerine tutundu. İşte o an rızkın sadece insandan gelmediğinin kanıtıydı. Kurt sanki kendi yavrusuymuş gibi bebeği emzirmeye başladı. Bir hayvanın göğsünden süzülen o süt, Allah'ın Rezzak isminin ormanın kalbindeki yansımasıydı.
Kim derdi ki bir kurt bir insana hayat verecek? Köylüler o sırada sıcak evlerinde bu mucizeden habersiz uyurken, ormanın derinliklerinde bir yetim, bir kurdun gölgesinde hayata tutunuyordu. Bu durum günlerce sürdü. Kurt sadece bebeği doyurmakla kalmıyor, onu diğer yırtıcılardan da koruyordu. Çevredeki çakallar ve sırtlanlar, kurdun keskin bakışları ve heybetli duruşu karşısında geri çekilmek zorunda kalıyorlardı. Allah bir kulunu korumak istediğinde düşmanını ona dost, vahşiyi ona hizmetkar eyler. Hazreti Musa'yı Firavun'un sarayında büyüten, Hazreti Yunus'u balığın karnında muhafaza eden kudret, şimdi bu ormanda tecelli ediyordu. Bebeğin gülümsemesi, kurdun hırıltısıyla karışıyor, orman adeta bir zikir halkasına dönüşüyordu. Her şey o büyük planın bir parçasıydı. İnsanların terk ettiği o masum can, kainatın sahibi tarafından özel bir koruma altına alınmıştı. Bu sadece biyolojik bir hayatta kalma mücadelesi değil, imanı zayıf olanlara verilen sessiz bir dersti.
Aradan geçen zaman zarfında bebeğin ormanda tek başına hayatta kalması imkansız görünüyordu. Ancak bu mucizevi birliktelik Allah'ın yardımıyla devam etti. Köylüler arasında bir söylenti yayılmaya başlamıştı. Ormandan gelen garip sesler ve bazı avcıların uzaktan gördükleri o garip manzara efsane gibi kulaktan kulağa yayılıyordu. Bir avcı ormanın derinliklerine daldığında gördüğü şey karşısında donup kaldı. Bir kurt ve yanında bir çocuk. İnanamadı, gözlerini ovuşturdu. Bu bir hayal olmalı dedi. Ama hayal değildi, gerçek tam karşısındaydı. Kurt avcıyı fark ettiğinde hemen saldırıya geçmedi. Aksine çocuğu korurcasına önüne geçti ve hırlayarak uyarıda bulundu. Avcı o an kurdun gözlerinde sadece vahşilik değil, inanılmaz bir şefkat ve kararlılık gördü. Hemen köye koştu, nefes nefese gördüklerini anlattı. Gözlerimle gördüm dedi. Koca bir kurt bir bebeği kendi yavrusu gibi koruyor. Köylüler önce ona güldüler. Aklını mı yitirdin be adam dediler. Ama avcının yüzündeki o dehşet ve hayranlık karışımı ifade onları ikna etmeye yetti. Bir grup köylü ellerinde meşaleler ve içlerinde büyük bir merakla ormana doğru yola çıktılar. Kalplerinde hem korku hem de tarif edilemez bir heyecan vardı. İslam inancında her olayda bir hikmet aranırdı ve bu köylüler başlarına gelecek olanın bir iman testi olduğunu henüz bilmiyorlardı. Orman yolunda ilerlerken kuşların sustuğu, rüzgarın dindiği o noktaya vardılar. Orada doğanın kurallarına meydan okuyan, mantığın sınırlarını zorlayan o muazzam tabloyla karşılaştılar. Kurt köylülerin yaklaştığını hissedince ayağa kalktı ama kaçmadı. Sanki emaneti teslim etme vaktinin geldiğini biliyordu. Köylüler meşalelerin aydınlığında o manzarayı gördüklerinde secdeye kapanmamak için kendilerini zor tuttular. Bir mucizeye tanıklık ediyorlardı. Bir kurdun gölgesinde büyüyen, tertemiz, sağlıklı ve huzurlu bir insan yavrusu.
Köylüler şaşkınlık içinde birbirlerine bakarken içlerinden en yaşlısı ve bilge olanı öne çıktı. "Durun," dedi. "Bu hayvan Allah'ın bir memuru. Ona zarar vermeyin. Çünkü o bizim yapamadığımızı yaptı ve bu yavruya sahip çıktı." Yaşlı adamın bu sözleri kalplere bir su serpti. Herkes o anın kutsallığını hissetmişti. Kurt yavaşça geri çekildi. Sanki görevinin bittiğini anlamıştı. Son bir kez bebeğe baktı ve ormanın karanlığında, ağaçların arasında kaybolup gitti. Köylüler bebeğe yaklaştıklarında onun ne kadar sağlıklı olduğunu gördüler. Üstelik üzerinde hiçbir tırmık veya ısırık izi yoktu. Sanki bir sarayda beslenmiş gibi canlıydı. Bebeği kucağına alan köylü kadınlardan biri gözyaşlarına hakim olamadı. "Seni bize Allah gönderdi, ey mucize çocuk," diye fısıldadı. Köye dönüş yolu tam bir şölen havasındaydı. Herkes bu olayı konuşuyor, Allah'ın kudretine hamd ediyordu. Köye vardıklarında bu haber tüm çevre illere yayıldı. İnsanlar akın akın bu bebeği görmeye, bu mucizeyi duymaya geldiler. Bebeğin terk edildiği yer araştırıldığında ailesinin çok zor durumda olduğu ve çaresizlikten böyle bir günaha giriştikleri ortaya çıktı. Ancak Allah o anne ve babanın hatasını tüm insanlığa bir ibret dersi vermek için kullandı. Bu olay köylülerin imanını tazeledi. Artık kimse rızıksızlıktan korkmuyor. Kurdu bebeğe süt anne yapan Allah bizi mi aç bırakacak diyerek tevekkül ediyordu. İslam'ın özü olan teslimiyet bu küçük yavrunun hayat hikayesinde ete kemiğe bürünmüştü. Hikaye burada bitmiyor. Aksine yeni bir bilinçlenme dönemi başlıyordu. O çocuk büyüdüğünde, kendisine bu hikaye anlatıldığında hayatı boyunca Allah'a olan bağlılığıyla bilinecekti. Çünkü o, rahmani bir kucağın sıcaklığıyla hayata tutunmuştu. Şimdi bizler de bu hikayeden payımıza düşeni almalıyız. En zor anımızda, bitti dediğimiz noktada unutmayalım ki Allah'ın yardımı hiç ummadığımız bir yerden, belki bir kurdun nefesinde, belki bir kuşun kanadında gelebilir.
Kardeşlerim, bu mucizevi olay bize sadece bir çocuğun kurtuluşunu anlatmıyor. Bu, her birimizin hayatındaki çıkmazlar için bir umut ışığıdır. Düşünsenize, bir tarafta dünyanın en yırtıcı hayvanlarından biri, diğer tarafta ise dünyanın en zayıf varlığı. Aradaki o uçurumu kapatan tek şey Allah'ın iradesidir. Bizler bazen rızık kaygısıyla, bazen gelecek korkusuyla uykularımızı kaçırıyoruz. Oysa bu bebeğin rızkını bir kurdun sütüne yerleştiren Rabbimiz, bizim de her derdimize bir çare halk etmiştir.
Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder ve onu hiç beklemediği yerden rızıklandırır ayetinin canlı bir örneği değil mi bu? Bu hikayeyi sadece dinleyip geçmeyin. Kendi hayatınızdaki ormanları düşünün. Kendinizi yalnız, terk edilmiş ve tehlikede hissettiğiniz o anları hatırlayın. Size zarar vereceğini sandığınız olayların aslında sizi korumak için gönderilmiş birer vesile olabileceğini hiç düşündünüz mü? O kurt zahiren bir düşmandı ama hakikatte bir dost oldu. Hayatınızdaki zorluklara bir de bu gözle bakın. Rabbimiz bizi asla başıboş bırakmaz. O her an her şeyi görüp gözetendir. Bu mucizeyi paylaşarak başkalarının da kalbine dokunabilirsiniz. Belki bir kardeşimiz tam da her şeyden ümidini kesmişken bu videoya denk gelir ve Allah var, keder yok der. Sizden ricam bu ibretlik hikayeyi sevdiklerinizle paylaşmanız ve yorumlarda bu mucize hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşmanızdır. Sizin de şahit olduğunuz veya duyduğunuz böyle iman tazeleyen olaylar var mı? Gelin bu güzellikleri birlikte çoğaltalım. Unutmayın, Allah'a tevekkül eden asla yarı yolda kalmaz. Kanalımıza abone olarak bu tarz mucizevi ve manevi hikayelerden haberdar olmaya devam edebilirsiniz. Bir sonraki hikayede Allah'ın başka bir ayetinde buluşmak üzere. Emanetleri zayi etmeyen Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.